İşlemi ben yaptım. Şu ön siperlik kısmı ayrıldı. Detay yaparız. Evet, 30 Ağustos Zaferi'nin 100. yılının yaşandığı bu günlerde biz de yine o döneme dair önemli bir koleksiyonumuzda bulunan önemli bir eseri sergileyelim istedik. Malumdur, bundan tam 100 yıl önce Afyonkarahisar Kocatepe'de başlayan Büyük Taarruz neticesinde 27 Ağustos'ta şehrimiz düşman işgalinden kurtarıldı. Kalecik Sivrisi, Beytepe, Belentepe, Tınaztepe ve Çiğiltepe hatlarında çok büyük mücadeleler verildi. Ve bu mücadeleler sırasında da yine ölen Yunan askerleri oldu, yaralananlar oldu. Biz de malumdur yıllardır bu konuda yine araştırmalarımız devam ediyor. Gerek işgal günlerinde Afyonkarahisar kitabımız, gerekse alan kılavuzluğu, rehberlik çalışmalarımız sırasında sık sık araziyi ziyaret ediyoruz, geziyoruz. Ve yine araziyi gezdiğimiz bir günlerde de toprakta gördüğümüz bir metal parçası dikkatimizi çekti. Bu nedir diye biraz merak edince, karıştırınca toprağın içerisinde ters dönmüş ve içine toprak dolmuş bir Yunan askeri miğferi olduğunu gördük. 100 yıldır doğal şartlar, yağmur, kar, sular, toprak metalde önemli ölçüde deformasyona sebep olmuş ve kurtarabildiğimiz kadarıyla bunu muhafaza etmeye çalıştık. Baktığınız zaman Yunan miğferi özellikle 1910'lu yıllardan itibaren Yunan ordusunda kullanılıyor. Ön kısmında yine çift başlı kartal haç kabartmasıyla o dönemin yine gerek Yunan kraliyeti gerek Yunan ordusuna ait bir arma olduğunu görüyoruz. Ve o dönemde tabii Yunan askerlerinin hepsi bu miğferi kullanmıyor. Sadece önce özel birlikler kullanıyorlar. Tabii günümüzde muhtemelen askeri müzelerimizde vardır. Fakat biz de bir o döneme dair araştırmacı olarak, tarih araştırmacısı olarak koleksiyonumuzda bu tür bir eserin bulunmasından memnuniyet duyuyoruz. En azından dönemin en önemli tanıklarından birisi diyebiliriz. Tabii koleksiyonumuzda sadece miğfer değil, bunun yanı sıra yine arazide bulduğumuz Yunan askeri mermilerine de rastlamak mümkün. Onlarca mermi yine çok çeşitli kalibrelerde gerek patlamış gerek patlamamış pek çok mermiyi de günümüzde görebilmek mümkün. Bunlar da yine koleksiyonumuzda yerini aldı ve bir 30 Ağustos zaferimizin 100. yılında da biz de yine döneme dair bu tür malzemelerle, bu tür eserlerle koleksiyonumuzu sergiliyoruz.